Almanya Başbakanı Angela Merkel ikili temaslarda bulunmak üzere pazartesi günü Ankara'ya geldi. Öncelikle Başbakan Ahmet Davutoğlu ile Çankaya Köşkü'nde görüşen Merkel daha sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etti. Merkel-Davutoğlu buluşmasının ana gündem maddesi Suriye krizi ve Avrupa'daki mülteci sorunuydu.
Suriye'den gelen mülteci akınının bütün sonuçları konusunda NATO'nun da devreye girmesi hususunda Türkiye ve Almanya birlikte bunu bir gündem maddesi olarak NATO'ya tavsiye edecek ve özellikle de NATO'nun da izleme, gözetleme mekanizmalarının sınırda ve Ege'de etkin şekilde kullanılması konusunda ortak çaba sarf edeceğiz. Bildiğiniz gibi 2 hafta.
Angela Merkel ise göç sorununu çözmek için yasal yollarla Suriyeli mültecileri kabul edecekleri sinyalini verdi.
Was nicht nur für die Türkei wichtig ist, sondern
Burada sadece Türkiye için değil, hepimiz için önemli olan kaçak yollarla insan trafiğini sonlandırmak.
müssen wir natürlich in einem bestimmten Umfang bereit sein,
Belirli bir ölçüde de resmi olarak Suriyeli mültecileri kabul etmeye hazırlıklı olmalıyız.
aufzunehmen, insbesondere syrische Flüchtlinge.
Öte yandan Başbakan Davutoğlu Rusya'nın Suriye'deki sivilleri hedef almasını ve Güneydoğu bölgesinde terör örgütü PKK'nın faaliyetlerini de sert bir dille eleştirdi. Bu ziyaret Angela Merkel'in Türkiye'ye son 2 ayda düzenlediği 3. resmi gezi oldu.